Merhaba. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın diploması tartışılmaya devam ediyor ve Halk T V bu diploma ile ilgili Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın üniversiteden sıra arkadaşı olduğunu iddia eden İsrailli, aynı zamanda Türkiye Yahudisi olan, Türkiye Musevisi olan Rafael Sadi'yi programına konuk etti. Canlı bağlantı yaptılar. Bununla ilgili sosyal medyada birçok paylaşım yapıldı. Çok enteresan, gerçekten enteresan. Daha önce Sadi Bey'in videolarını da izlemiştim. Oda T V'de zannedersem yazılar da yazıyordu. Yazılar yazdığı dönemde Sadi Bey, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın diplomasını sorgulayan yazılar kaleme almış ama son katıldığı Halk T V'de katıldığı programda Sadi Bey enteresan şekilde Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Erdoğan'la birlikte dört yıl aynı okulda, aynı üniversitede okuduğunu söyledi. Yalnız şöyle bir durum var. Lütfen doğrusunu bilen varsa alta yorumlara yazsın. Benim bildiğim Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Sadi Bey'in, Sadi Rafael'in, Rafael Sadi her neyse adı artık Sadi midir, Rafael midir ya da soyadı mı neyse bilemiyorum. Kendisi İsrail'de yaşıyor artık. O dönemde üniversitede okuduğu yıllarda üniversite iki yıllık ve üç yıllık olarak eğitim görüyorlardı. Ama enteresan şekilde Rafael Bey dört yıl Sayın Cumhurbaşkanı ile birlikte eğitim gördüğünü söylüyor. Çok ilginç değil mi? Çok garip değil mi? Bana şu soruyu sordurdu. Daha önce buradan dile getirmiştim, bir kez daha anımsatmak istiyorum. Bakın Rusya, Putin, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gitmesini istemiyor. Avrupa Birliği istemiyor. Amerika istemiyor. Bakın istemi istiyormuş gibi görünüyor. Yani gitsin istiyormuş gibi görünüyor Amerika ama aslında tek adamın olması hepsinin işine yarıyor. O yüzden Rusya'da, Avrupa Birliği'de, Amerika'da Türkiye'ye her şeyi yaptırabilmek için bir kişiyi rahat rahat ikna edebileceklerini düşündükleri için bir kişinin kalmasını, tek bir insanın, tek bir adamın kalmasını istiyorlar ve anladım ki bu Rafael Sadi ya da Sadi Rafael'in söylediklerinden sonra İsrail de gitmesini istemiyor. Haklılar. Niye gitsinler ki? Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çocukları gemicikleriyle İsrail'e, zaten İsrail'le ticaret yapıyorlar. Yani kendi şirketlerinin ticari ilişkilerinin bozulmasını isterler mi? İstemezler diye düşünüyorum ve tekrar soruyorum. Sadi Bey, Rafael Sadi ya da Sadi Rafael neden bu kadar çark etti ve niçin Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın diploması ile ilgili böyle bir açıklama yapma ihtiyacı hissetti diyeceğim ama Halk T V çağırmış zaten ama burada zaten problem ne biliyor musunuz? Halk T V'de o anda yayında bulunanların Sadi Bey'e gerçek anlamda sorulması gereken soruları sormadılar. Muhtemelen onunla ilgili bir araştırma da yapmadılar. Girseler aslında sosyal medyaya, Google amcaya ya da YouTube'a sorsalar Sadi Bey'in bu konuyla ilgili yaptığı açıklamalar var.
Diyor ki ben zaten üniversite mezunu değilim, olamadım, okulu bitiremedim. dört yıl birlikte okudum, dört yıl nasıl okuduysa diyelim ki uzattı, üç yıllık okulu Sayın Cumhurbaşkanı da uzattı diyelim, olabilir. Bu, bu açıdan bakalım. Kendisi mezun olmamış. Peki Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mezun olduğunu nereden biliyor? Hı? Bilmiyor değil mi? Tamamen kafa karıştırıcı bir durum. Bütün bu olanlara rağmen Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hala hala kendisi çıkıp bir gerçek, iki tane diploma dolaşıyor ortalıkta, hangisinin gerçek olduğu belli değil. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın okuduğu, üniversitede okuduğu yıllarda Marmara Üniversitesi daha kurulmamıştı ve okuduğu iktisat ya da hangi bölümse daha sonradan Marmara Üniversitesi'ne bağlanıyor. Böyle garip soru işaretleriyle bir durum var. Gerçekten Sayın Cumhurbaşkanı diploması var mı, üniversite mezunu mu değil mi? Bunu anlamanın çok basit, çok kolay yöntemleri var. Bununla ilgili sosyal medyada orada burada birçok gazeteci çıktı, bir sürü şeyler söyledi. Çok basit ya. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu ülkede yedek subay olarak askerlik yaptı. Yedek subay olarak askerlik yaptığı dönemde askerlik şubesine verdiği üniversite mezunu diploması ya da tasdiknamesi ya da her neyse o muhtemelen orduda bir yerde, silahlı kuvvetlerde, askerlik şubelerinde duruyordur. Onu bulursunuz, çıkarırsınız. Gerçekten bu adam üniversite mezunu mu değil mi? Ama şöyle bir şey daha var. O yıllarda iki yıllık okuyanlar, yani yüksekokul okuyanlar da yedek subay olarak askerlik yapabiliyordu. Bunu da dipnot olarak anımsatmak isterim. Ve Sayın Cumhurbaşkanı konuşulmaya devam ediyor. <laughs> C N N Türkiye programa katıldı Sayın Cumhurbaşkanı. Bakın, bakın neler söyledi Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Şehir hastaneleri konusunda muhalefet bir dönemler çok eleştirilerde bulunuyordu. Şimdi bu eleştirileri biraz sesi kesildi muhalefetin. Nasıl karşılıyorsunuz?
Allah Abdülkadir Bey artık köşenden gereğini yapacaksın. Ahmet Bey yapıyor bak.
Evet.
<laughs> Ay, ya inanılmaz bir şey ya. İnanılmaz bir durum arkadaşlar. Tam şey bulamıyorum, tanımlamayı bulamıyorum. Size şöyle şöyle şurada paylaştım, yaptığım paylaşımdan okuyayım. Çünkü çok komik bir durum. Eskiden söz uçar yazı kalır derlerdi arkadaşlar. Ne demişim ben de? Reis o kadar dobra ki her sözüyle yandaşların arsızlığını yüzlerine vuruyor. Bakın, yandaşların arsızlığını yüzüne vuruyor. Dediğim gibi eskiden söz uçar yazı kalırdı derlerdi. Artık söz de uçmuyor. Günümüz dünyasında söylediğiniz her söz işte böyle birilerinin suratına şak diye yapışıyor. Ve güler misin ağlar mısın durumu aslında bu videoyu muhtemelen güler misin ağlar mısın bölümünde de değerlendireceğim. Çünkü gerçek anlamda öyle. Yani yandaşlık olur da ultra yandaş olunur da nasıl çıkacaklar bu insanlar ya, bu gazeteciler Abdülkadir Selvi, Ahmet Hakan insan yüzüne nasıl çıkacaklar ya? Ben şahsen bana biri böyle bir şey yapsaydı ben hemen o anda o dakikada bırakırdım, istifa ederdim.
Çünkü çok büyük bir utanç, biliyor musunuz? Çok büyük bir utanç. Yandaşlığını yüzlerine vurdu ve arsızca hala koltuklarına oturuyorlar. Hala köşe yazmaya devam ediyorlar. Ayıp be. Vallahi ayıp ya. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan aynı programda yine C H P'ye çattı. Fakat çok ilginç bir durum var arkadaşlar. Çok gerçekten ilginç. Anlamakta zorluk çekiyorum. Neden Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu kadar arsızca gerçekleri çarpıtıyor? Bakın, yalan söylüyor demeyeyim, çarpıtıyor. Çünkü bu konuşmaların birçoğunu az önce verdiğim videodakiler o doğaçlamaydı. O Ahmet Hakan yazıyor, Abdülkadir Selvi sen de köşende yazıver artık dedi. Onu o anda spontane söyledi ama şunları Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan prompter'a bakarak söylüyor. Bakın neler demiş.
Bunların yaptığı hükümet eleştirisi değil. Devlet düşmanlığı derken işte ben bunu kastediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi bir milli güvenlik sorunudur. İşte bütün bunları söylerken kastım da bu.
Cumhuriyet Halk Partisi eğer milli güvenlik sorunuysa kapatın abi. Kapatın. H D P'yi de kapatın. Bütün partileri kapatın. Ya neyle suçluyorlar Cumhuriyet Halk Partisi'ni? Son Mersin'deki yapılan saldırıyla ilgili. Fakat çok enteresan bir gelişme oldu. P K K'dan bu konuyla ilgili bir açıklama geldi. Açıklamada saldırıyı üstlendiler. P K K üstlendi. Tekrar soruyorum, arada parantez açayım hemen. Üstlendi de üstlenirken bu saldırının kimin işine yaradığını anlıyor musunuz? Kim zorda kaldı? Kimi zorda bıraktılar? H D P'yi ve C H P'yi. Kim su üzerine çıkıyor yağ gibi? İktidar Partisi, Sayın Cumhurbaşkanı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir milli güvenlik sorunu olduğunu söylüyor. Ama P K K'nın yaptığı açıklamada hani orada gazeteci olduğu söylenen o kız var ya, Dilşat bilmem ne. Aslında o kızın hala yaşadığı ve öldürülenlerin canlı bomba olarak o saldırıyı, eylem, o eylemi gerçekleştirenlerin başka teröristler olduğunu açıkladı P K K. E madem oradaki saldıran Dilşat değil, o gazeteci olduğu söylenen Dilşat değil, e peki o zaman C H P'nin böyle bir iş, suçu işlediğine, onlara göre suçu işlediğine dair argümanlar düşmüş oluyor. Demek ki yalan söylüyorsunuz. Demek ki P K K ile iktidar birlikte hareket ediyorlar ve olmamış bir şeyi olmuş gibi göstermeye çalışıyorlar. Bakın tekrar söylüyorum, buradan bütün Kürt arkadaşlarıma, dostlarıma sesleniyorum. Farkında değil misiniz P K K'nın kime hizmet ettiğini? P K K H D P'yi kapattırmak istiyor. Kapattırıp Batı'ya diyecekler ki işte bize resmi yollardan siyaset yapma fırsatı vermiyorlar dedirtmek istiyor.
H D P'yi kapattıkları anda göreceksiniz hepsi bas bas bağıracaklar. Onların tek bir derdi var. Bu sorun parlamentoda çözülmesini istiyorlar. Selahattin Demirtaş bu işin parlamentoda çözülmesini istiyor. Selahattin Demirtaş o yüzden içeride. P K K Kandil. Eğer siyaset parlamentoda bu sorun, Kürt sorunu parlamentoda demokratik koşullarda çözülürse o zaman Kandil'in de P K K'nın da hükmü kalmıyor. Onlara ihtiyaç kalmayacak. Onlar bu durumdan rahatsızlar. Bir de rahatsız oldukları başka bir şey var. Kürt devletinin kurulma ihtimalini de ortadan kaldırmış oluyor Türkiye'deki Kürt sorunu çözülürse. Düşünsenize Batı'da on milyona yakın Kürt yaşıyor. Kürdistan kurulduğunda o batıdaki Kürtleri siz Kürdistan'a taşıyabilir misiniz? İşte P K K bunu bildiği için bu sorunun çözülmesini istemiyor. Fakat sorunun çözülmesini isteyen Selahattin Demirtaş. Selahattin Demirtaş'ın yıldızı bu yüzden parladı. Bu yüzden sorun çözülürse kime ihtiyaç kalmayacak bir de? Abdullah Öcalan'a ihtiyaç kalmayacak. O zaman her şey çözülecek. Selahattin Demirtaş'ın yıldızı parlayacak. Abdullah Öcalan artık unutulacak. İşte bütün mesele bu arkadaşlar. Kürt sorununun çözülmesini kim istiyor, kim istemiyor? Kürtler, özellikle Kürtler bunu iyi anlaması lazım. Esas barışı isteyenin kim olduğunu çok iyi anlamanız lazım ve H D P içerisinde de barış istemeyenlerin sayısının bir hayli fazla olduğunu düşünüyorum. Evet, siz karar verin ya. AK Partililer, Kürtler, H D P'liler, Ülkücüler, C H P'liler ortada dönen oyunun nasıl olduğunu, apaçık ortada olduğunu anlamıyor musunuz? Görmüyor musunuz ya? C H P'ye olmayan bir suçu yaftalamaya çalışıyorlar. Fakat P K K'dan açıklama geliyor ki o kız hani terörist olduğu intihar ya da işte saldırıyı düzenleyen kızın o AK Parti'nin iddia ettiği ya da C H P'nin o serbest bırakılsın dediği gazeteciler arasında olmadığı anlaşılıyor. Ve hala Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çıkıyor, C H P'yi suçluyor. Milli güvenlik sorunu olduğunu iddia ediyor Sayın Cumhurbaşkanı. O zaman hemen kapatın. H D P'yi de C H P'yi de kapatın. Hatta İYİ Parti'yi de kapatın. Hatta bütün partileri kapatın ya. Sadece AK Parti kalsın. M H P, AK Parti, Vatan Partisi, rahat edin ya. Tek başınıza götürün işi işte. Ne olmuş yani? Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ilginç bir konuşma daha yaptı. Onu da size dinletmek istiyorum. Aslında bu da tam güler misin ağlar mısın tadında. Dinleyelim bakalım.
Kardeşlerim, özellikle sırf daha iyi arabaya binmek, daha yeni telefon alabilmek, sırf daha çok konsere gidebilmek gibi sufli heveslerle ellerin, yani başka ülkelerin, başka toplumların kapısına varanlara acıyarak bakıyorum.
Acıyarak bakıyor Sayın Cumhurbaşkanı ya. Oysa ben Sayın Erdoğan'dan şunu duymak isterim. Türkiye Cumhuriyeti'nin seçilmiş Cumhurbaşkanı böyle konuşmaz. Böyle konuşmamalı. Ne diyecekti biliyor musunuz? Eğer Batılılar bunları yapıyorsa ve benim gençlerim onlara özeniyorsa ben onlara o imkanı sağlamakla mükellefim. Sağlayamadığım için kendime acıyorum demesi lazım. Tabii böyle bir şey mümkün değil. Kendisi lüks ve şatafat içerisinde yaşıyor. Çocuklarının gemicikleri var. Saraylarda yaşıyor kendisi. Yer sofralarından gelip bu noktaya geldi. Fakat gençlerinin lüks yaşamasını, gençlerinin huzurlu ve mutlu yaşamasını, yaşama talebini acımayla karşılıyor. Şunu soracak, ya ben niye bu gençlerimin yurt dışına kaçmasını, gitmek istemelerini engelleyemiyorum demesi gerekirken Sayın Erdoğan bunları söylüyor. Ondan sonra lüks arabalarına binip bilmem kaç bin odalı sarayına gidiyor. Başına huzur içerisinde başını yastığa koyuyor ve uyuyor. Huzurla uyuyabiliyor mudur sence ya? Bu insan, arkadaşlar AK Partililer, bu insan seçilmiş bir cumhurbaşkanı. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün çıkıp böyle konuşabiliyorsa vah gençliğimizin haline ya. Esas acınacak durumda olan kendileri ama gençlerimize acıyor. Yazık. Çok yazık ya. Neyse arkadaşlar, bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Huzurlu kalın, sağlıcakla kalın.